Yeni çıktım samanlıktan ahırdan, Ezel korkarıdım gözü çakırdan. Ne istiyon benim gibi fakırdan? Fakir olduğumu bilmiyor muydun? Bilmiyor muydun? Ayılın üstünde yosun çayırı, Ne zormuş çıkamadım bayırı. Nemize yetmiyor köyün sığırı, Ben gideyim senden otur ye gelin, otur ye gelin. Ermi öter mahlenizin horazı, Bahalımı çarşınızın kirazı. Yar koynuna doldurayım çerezi, Yoksa parasını vermiyor muydu, vermiyor muydu? Sallanı sallanı suya gelmezsen, Sararmıştan ayva gibi solmuşsun. Yoksa gelin bebeğin mi var idi, Bir kilerlik ambar gibi dolmuşsun, aman dolmuşsun. Sen söyle de ben bileyim suçumu, Bizim evde kim vermiyor geçimi. Ben kırayım sen ye ceviz içini, Yoksa kabuğunu soymuyor muydu, soymuyor muydu?